Zamanın külleri altında gömülü Pompei, yüzyıllardır sakladığı sırları gün yüzüne çıkarmaya devam ediyor. Şimdi de daha önce hiç dokunulmamış Regio dokuz bölgesi, tarih kitaplarını yeniden yazdıracak şaşırtıcı keşiflere sahne oluyor. Bu oda ilk bakışta küçük görünebilir. Ama hayal gücümüzü kullanarak buranın bir zamanlar kış yemekleri için kullanılan sıcak bir oda olduğunu görebiliriz. Tıpkı Pompeii'nin kendisi gibi özenle korunmuş freskler antik yaşamın canlı bir tablosunu çizerken, gizemli eserler Roma kültürü hakkındaki bilgimizi sorgulatıyor. Bu buluntular sadece kalıntılar değil, geçmişe açılan pencereler. Pompeii'nin hikayesi milattan önce altı yüz civarında bereketli Kampanya Ovası'na yerleşen antik İtalyan halkı Osklar tarafından kurulmasıyla başlar. Şehir, Yunan ve Etrüsk uygarlıklarının etkisiyle hızla büyüyerek yaklaşık yirmi bin kişilik nüfusa sahip, tapınakları, tiyatroları, hamamları, dükkanları, villaları ve kamu binalarıyla gelişmiş bir kent haline gelir. Pompei sadece ticaret merkezi değil, aynı zamanda canlı bir kültür merkezidir. Sokakları ve evleri, şehrin zengin sanatsal yaşamını yansıtan freskler, mozaikler, heykeller ve yazılarla doludur. Milattan sonra yetmiş dokuz yılının sıcak bir Ağustos gününde Pompei halkı sıradan bir günün telaşında hayatın tadını çıkarırken Vezüv Yanardağı'nın öfkesi tüm şehri yutmak üzeredir. İlk başta yoğun bir duman ve kül göğe yükselirken ardından kara bulutlar şehri karanlığa boğar. Yanardağdan lav ve sıcak kaya parçaları yağarken asıl dehşet verici olay henüz gerçekleşmemiştir. Piroklastik akıntı olarak bilinen aşırı sıcak kül akıntıları saatte yetmiş kilometreden daha hızlı bir şekilde Vezüv'ün eteklerinden aşağı doğru hızla inerek önüne çıkan her şeyi saniyeler içinde yerle bir eder. Pompei halkı bu felaket karşısında ne yapacağını bilemez. Birçoğu şehri panik içinde terk ederken diğerleri binalarda veya yer altında saklanarak umutsuzca hayatta kalmaya çalışır. Ancak ölümcül kül tabakası gittikçe kalınlaşarak tüm şehri dört ila altı metre yüksekliğinde volkanik malzemeyle kaplar. İnsanlar, hayvanlar, binalar hepsi bu amansız kül tabakasının altında kalır. Bu amansız güç karşısında şansı olmayan Pompei sadece bir iki gün içinde canlı bir şehirden hayalet bir kasabaya dönüşür. Bu felaketin hem Pompei'yi yok ettiği hem de koruduğunu düşünmek inanılmaz. Tüm evler, eşyalar ve hatta insanların bedenleri yüzyıllar boyunca katılaşmış kül içinde hapsolmuş, sanki zamana karşı direnmiş. Eğer Vezüv yanardağı patlamasaydı, bugün Roma yaşamına dair bu eşsiz zaman kapsülüne sahip olamazdık. Bize geçmişe açılan olağanüstü bir arkeolojik hediye Pompeii'nin yıkım tarihi uzun zamandır milattan sonra yetmiş dokuz yılının yirmi dört Ağustos olarak kabul ediliyordu. Ancak yeni kanıtlar bu felaketin yılın ilerleyen zamanlarında belki Ekim veya Kasım aylarında meydana gelmiş olabileceğini gösteriyor.
Şehrin restorasyon çalışmaları sırasında bulunan bir yazıt, bu yeni zaman çizelgesinin kilit bir ipucu. Kömürle yazılmış bu yazıt, Roma takvim sistemini kullanarak tarihi Kasım takviminden önceki on altıncı gün yani on yedi Ekim olarak işaretliyor. Yazıtın geçici doğası muhtemelen bir duvarın fresk yenilemesi için hazırlandığı sırada yazıldığını gösteriyor. Arkeologlar kömürle yazılan işaretlerin çabuk solması nedeniyle bu tarihin milattan sonra yetmiş dokuz yılında kaydedildiğine inanıyor. Sonbahar meyveleri ve kalın giysiler. Bu tür giysiler bölgenin kavurucu Ağustos sıcaklarında kullanılmazdı. Bu keşifler patlamanın aslında Ekim ortasında gerçekleşmiş olabileceğini düşündürüyor. Bu yeni tarih birçok olasılığı gündeme getiriyor. Acaba patlama her zaman inandığımızdan daha sonra mı meydana geldi? Kül ve tarih katmanları bu antik kentin hikayesinin bazı kısımlarını hala gizlese de bilim insanları geride kalan ipuçlarını derinlemesine araştırmaya devam ediyor. Vezüv Yanardağı'nın patlamasından sonra geçen yüzyıllar boyunca Pompei unutulmaya yüz tutmuş, kül ve moloz tabakaları altında gömülü kalmıştı. Konumu unutulmuş, trajik sonu zamanın akışında kaybolmuştu. Ancak şehir sonsuza dek gizli kalmayacaktı. bin beş yüz doksan dört yılında Napoli yakınlarında kanal kazan bir mimar, toprağın altından görünen antik duvarlara rastlayınca bu bir zamanlar görkemli Roma şehrinin kalıntılarını gün yüzüne çıkarmak için hummalı bir arayış başlatır. İlk kazılar, değerli eserleri yağmalayıp satmak isteyen hazine avcılarının kaotik çalışmalarıyla geçer. Paha biçilemez freskler parçalanır, sonsuza dek kaybolur. bin yedi yüz kırk sekiz yılına gelindiğinde ise Avusturyalı mühendis Karl Weber önderliğinde sistematik ve dikkatli kazılar başlar. Weber molozları titizlikle temizleyerek şehrin sokaklarını ve binalarını ortaya çıkarmaya başlar. Sonraki dönemlerde ise arkeologlar erken dönem tekniklerini kullanarak evleri, dükkanları ve kamu binalarını gün yüzüne çıkarır. Ancak Pompeii'yi kazmak, kaldırılması gereken devasa miktarda malzeme nedeniyle oldukça zorlu bir görevdir. Bugün bile gelişmiş modern teknolojiye rağmen bu büyük şehrin sadece yaklaşık üçte ikisi ortaya çıkarılabilmiştir. Keşifler günümüzde de devam etmektedir. En çarpıcı buluntulardan biri, insan bedenlerinin tamamen çürüdüğü kül tabakalarının içindeki boşluklardır. Kazı uzmanları bu boşluklara alçı dökerek kurbanların ölüm anındaki pozlarını ve ifadelerini yakalayan hassas kalıplar oluşturmuştur. Gladyatörlerden aristokratlara, tüccarlardan kölelere kadar Vezüv'ün volkanik külleri Pompeii'nin birçok vatandaşına tuhaf bir ölümsüzlük bahşetmiştir. Kazılar devam ettikçe antik dünyadaki günlük yaşamı canlı bir şekilde gösteren hikayeler ortaya çıkmaya devam ediyor. Pompeii'nin yeniden keşfi, iki bin yıl önce yaşamış Romalıların izinden yürümek için olağanüstü bir fırsat sunuyor. Artık bu şehri son günlerinde olduğu gibi yüzyıllar boyunca korunmuş ve kazılarla tekrar gün yüzüne çıkarılmış haliyle keşfedebiliyoruz. Pompeii'deki en son ve heyecan verici keşiflerden biri şehrin merkezi bir bölgesi olan Regio dokuzun kazılmasıdır.
iki bin on yedide başlayan bu yeni kazı, iki büyük ev, bir fırın, bir çamaşırhane ve birkaç atölyeyi içeren Insula on'a odaklanmaktadır. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında ilk kez incelenmeye başlanan Insula on'daki kazılar yarım kalmış ve sadece kısmen belgelenmişti. Şimdi ise arkeologlar Insula on'un keşfini tamamlamayı ve tarihini, mimarisini, dekorasyonunu ve işlevini incelemeyi hedefliyor. Kazılar devam ettikçe Pompei halkının yaşamlarına dair yeni detaylar gün yüzüne çıkıyor. Regio dokuzun keşfi bu antik şehirde insanların nasıl yaşadığı, çalıştığı ve etkileşimde bulunduğu konusunda taze bir bakış açısı sunuyor. Antik Pompeii'nin ara sokaklarında tuğla fırınlarından ve işlek fırınlardan taze ekmeğin lezzetli kokusu yayılırdı. Bu hareketli dükkanlar sadece ekmek almak için değil, aynı zamanda insanların sohbet ettiği, haberleri paylaştığı ve lezzetli bir şeyler atıştırdığı topluluk merkezleriydi. Regio dokuzda bulunan böyle bir fırında arkeologlar inanılmaz bir keşif yaptı. Volkanik kül tarafından kısmen korunmuş bir fırın ve değirmenin kalıntılarını buldular. Ama asıl hazine yan taraftaydı. Güzelce boyanmış bir fresk. Bu iki bin yıllık sanat eseri balık, kümes hayvanları, hurma, nar ve diğer lezzetli yiyeceklerle süslenmiş yassı ekmekleri gösteriyordu. Ekmeklerin çıtır çıtır tabanları hem tanıdık hem de egzotik malzemelerle kaplıydı. Nar taneleri, balık ve kümes hayvanları Roma mutfağında yaygın olsa da bir malzeme oldukça dikkat çekiciydi. Ananas gibi görünen bir meyve. Antik Akdeniz'de bilinmeyen bu meyvenin aslında bir çam kozalağı, misafirperverliğin bir sembolü olabileceği düşünülüyor. Diğerleri ise nar veya kokulu bir turunç olabileceğine inanıyor. Gizemli malzemenin gerçek kimliği ne olursa olsun, fresk, sıradan bir Pompei sakininin yemek alışkanlıklarına büyüleyici bir bakış sunuyor. Fırının ocağında her gün pişirilen bu yassı ekmekler, tıpkı günümüz Napoli pizzası gibi çeşitli yaratıcı malzemelerle müşteriler tarafından tüketiliyordu. Regio dokuzda korunan bu olağanüstü resim canlı bir anı yakalıyor. Canlı renkler ve samimi detaylarla betimlenen kalabalık bir fırında toplanan vatandaşlar özenle hazırlanmış yassı ekmeklerin tadını çıkarıyor. Neredeyse sahneyi hayal edebiliyoruz. Kahkahalar, sohbetler, iştah açıcı ekmek kokusu ve Vezüv yanardağının patlamasıyla sonsuza dek dondurulmuş Pompeii'nin canlı hayatı. Ancak bu fırının sırrı sadece lezzetli ekmeklerle sınırlı değil. Yapının bir köşesinde demir parmaklıklı küçük bir pencere, karanlık bir gerçeği gözler önüne seriyor. Araştırmacılar bu fırının aynı zamanda bir tür hapishane olarak kullanıldığını düşünüyor. Muhtemelen köleler ve hayvanlar bu daracık ve havasız alanda zorla çalıştırılıyor, tahıl öğütme ve ekmek yapma gibi ağır işlerde kullanılıyordu. Bu keşif, Roma toplumundaki kölelik ve sınıf farklılıkları hakkında çarpıcı bir hatırlatma niteliğinde. Bu fresk bize sadece yemekleri göstermekle kalmıyor, aynı zamanda antik Pompeii'nin kültürünü ve günlük aktivitelerini de hayata geçiriyor ve bizi o insanların yaşamına bağlıyor.
Ünlü freskin keşfinden sonra kazılar bölgede devam etti ve daha da büyüleyici bulgulara yol açtı. Arkeologlar Regio dokuzun antik mahallesini keşfederken iki bin yıl öncesinden kalma çamaşırhane aletleriyle dolu mütevazı bir çamaşırhaneye rastladı. Bu çamaşırhane bir zamanlar hareketliydi. Giysiler yıkanır, boyanır ve sıcak kampanya güneşi altında kurutulurdu. Ancak Vezüv patladığında çamaşırhane çalışanlarının kalın duvarların arasında sığınmak için sadece birkaç dakikaları vardı. Saklanma yerleri trajik bir şekilde küllü bir mezara dönüştü. En dikkat çekici keşiflerden biri çamaşırhanede giysilerin yıkandığı ve boyandığı bir odada bulunan üç kurbanın kalıntılarıydı. Kurbanlar arasında üç veya dört yaşlarında bir çocuk ve biri yün pelerin giyen iki yetişkin vardı. Çocuk tahta bir yatakta yatarken yetişkinler üst kata çıkan bir merdivenin yakınında yerde bulunmuştu. Sertleşmiş kül tarafından kaplanan bedenler antropolojik bir ekip tarafından özenle analiz edildi. Bilgisayarlı tomografi, röntgen ve D N A testleri kullanılarak yaşları, cinsiyetleri, sağlıkları ve olası akrabalıkları belirlendi. Sonuçlar, çocuğun erkek olduğunu ve iki yetişkinin de on sekiz yirmi beş yaşları arasında ve otuz kırk yaşları arasında iki erkek olduğunu ortaya koydu. Genç yetişkinin omurgasında sıkışmalar görülmesi zorlu bir iş hayatına işaret ederken daha yaşlı yetişkin güçlü bir fiziğe ve sakal izlerine sahipti. D N A testleri iki yetişkinin akraba olmadığını gösterse de çocuğun D N A'sı çıkarılamadı. Çocuğun ve yün pelerinin çamaşırhanede bulunması, onların ya işletmenin sahibi ya da düzenli müşterileri olan varlıklı bir ailenin parçası olabileceklerini düşündürüyor. Bu keşif Pompei'deki yaşamın ve trajedinin canlı bir resmini çiziyor ve patlamanın ani ve yıkıcı etkisini vurguluyor. Kazıdan elde edilen bir diğer büyüleyici keşifse, bitişinde bir fırın bulunan bir evin avlusunda iki çarpıcı freskin ortaya çıkarılmasıdır. Roma ve Yunan mitolojisinden sahneleri tasvir eden bu freskler, yüksek sanatsal kaliteye sahip ve antik Pompei anlayışımıza zengin bir katman ekliyor. İlk fresk, denizlerin güçlü tanrısı Poseidon ve Argos kralı Danaos'un kızlarından biri olan bir su perisini gösteriyor. Bu canlı görüntüler, efsane ve mitolojinin anlarını yakalıyor. Büyüleyici dükkanların ve fırınların arkasında bir zamanlar zengin seçkinlere ait görkemli evler yükselirdi. Regio dokuzda bu evler şimdilerde mitolojik fresklerle süslü halleriyle kayalık mezarlarından kurtarılmayı bekliyor. Kazılar devam ettikçe güzelce dekore edilmiş avlular ve lüks mobilyalar gün yüzüne çıkıyor. Yakınlarda arkeologlar felaket sırasında yanmış ve hasar görmüş ahşap mobilyaların kalıntılarını keşfetti. Sandıklar, masalar ve raflar, çöken tavanlar ve duvarlar altında devrilmiş ve kömürleşmiş halde bulunarak yanardağ patladığında aniden terk edilen ev hayatına dair ipuçları sunuyor. Başka bir villada da canlı renklerde mitolojik freskler günümüze ulaşmayı başardı. Bu freskler, Homeros'un destanlarından sahnelerde tasvir edilen cübbeli Yunan tanrılarını yakalıyor. Bunlar arasında kahraman Odysseus'un sirenlerin ölümcül şarkısını etkisiz hale getirdiği anı gösteren parçalı bir resimde bulunuyor.
Bu göz kamaştırıcı duvar sanatı parçaları, Regio dokuzun kayıp özel konutlarının zenginliğine dair sadece birer ışık tutuyor. Aynı zamanda şehrin feci sonundan önce Pompeii'nin ayrıcalıklı sınıflarının hayal gücünü harekete geçiren edebiyat ve efsanelere de ışık tutuyor. Kazılar devam ettikçe daha fazla ev hazinesi gün yüzüne çıkacak ve Vezüv'ün küllerinin onları gömdüğü anda askıya alınan hikayelerini anlatacak. Regio dokuzun zengin bir şekilde dekore edilmiş ve döşenmiş villaları Pompeii'nin üst tabakasının refahı ve estetiği hakkında daha fazla bilgi vermeye devam edecek. Ancak Pompei kalıntıları arasında bulunan yeni doğmuş bir bebeğin ve hamile bir kadının kalıntıları kadar yürek burkan çok az keşif vardır. Bu trajik bulgular, şehrin en savunmasız sakinlerinin volkanik saldırıdan korunmak için umutsuzca sığındıkları sırada karşılaştıkları korkunç gerçeklere dair acı bir bakış sunuyor. Antik kentin titizlikle yapılan kazıları sırasında arkeologlar bir kadının cesedinin yanında yatan yeni doğmuş bir çocuğun kalıntılarını ortaya çıkardı. Bu trajik sahne, kadının felaket sırasında doğum yaptığını düşündürüyor. Şehrin başka bir yerinde ise hamile bir kadının kalıntıları bulundu. Alçı kalıbında belirginleşen karnıyla yaklaşık otuz altı haftalık hamile olduğu ve muhtemelen çocuğunun gelişine hazırlandığı anlaşıldı. Ne yazık ki patlama her ikisinin de hayatına mal olarak bebeğin ilk nefesini alma şansını elinden aldı. Regio dokuzun hikayesi sadece zarif binalarıyla sınırlı değil. En ilgi çekici buluntular, Pompeii'nin kaderini mühürleyen patlama tarafından mucizevi bir şekilde korunan bitmemiş bir inşaat alanında yer alıyor. Son kazılar özellikle Insula onda sadece günlük yaşamı değil, aynı zamanda Roma mühendisliğinin dikkat çekici ustalığını da ortaya çıkaran bir bilgi hazinesini ortaya çıkardı.